Evet sevgili dinleyicilerimiz, Faik Bey'le Ravanda Kalesi'ndeki müzik ziyafetimiz devam ediyor. Faik Bey şu anda sizlere canı gönülden sevdiği ve sizlere dinletmek istediği Karşıdan Gelir Eli Develi söylemek istiyor. Faik Bey'in naif sesiyle güzel bir uzun hava dinleyelim. Sizi Faik Bey'e veriyorum. Söz Faik Bey'den. Buyurun Faik Bey.
Teşekkür ederim Abdullah Bey. Ravanda Kalesi'nde, Belenözü'nün köyü şeyinde, Ravanda Kalesi'nde bir de güzel söyleyecek. Elimizden geldiği kadar Abdullah Bey sağ olsun bizi buraya davet etti. Aman karşıda gel de gide bugün altın develi. Aman karşıda gel de le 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 le. Ah altın develi develi develi. Aman altın boşu bağlamışlar le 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 le. Amanın gözü sürme, sürme, sürme. Amanın sen gel oldun ulan da le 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 le. Aman sen gel oldun ulan da le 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 le. Bu hava, bu hava, hava, hava. Aman sen hava yine kurban, seni seven ben oldum. Vay canım ben oldum oy. Ay ben oldum oy. Ama yağmur, hele yağmur yağar da yana kurban olan yükseklerden gider. Aman yağmur yağar da le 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 le. Ah yükseklerden engine kurban engine oy oy. Aman rahmetler, helal ve rahmetler, le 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 le. Aman yine bugün güzeline zengine, zengine, le le zengine oy oy. Oy oy Aman sensiz kalma le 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 seni sever ben oy oy ah ben oy oy. Salay salay derde yapmış gülüm dağlar dağlar dağlar. Aman çok bekledim de gelin yolları, Sunam yolları yollar oy oy. Aman hele sunam sunam aman mesken tutun le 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 le. Ah kurbanım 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 aman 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 yollar gele. Aman demedim de canım sonra çıkıyor. Ben le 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 var zulmete bol bol. Ama beline bağlama eş. Ama beline bağlamış da kurban ölü güvenli gök. Aman çok çabaladım da le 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 edemedim şu gelin gönlünü gönlünü kötü gönlü. Aman çok çabaladım çabaladım da edemedim. Ana kurbanım ana le le şu güzelin gönlü soykanın gönlünü öldüm yo yo.